Ve bugün sizlerle birlikte dükkanda bir gün önce Bul amcanın hediyesi diye bir hediye gelmişti. Şimdi de e, yine ay Allah Allah Allahu Ekber. Ne aldım lan? Bilmiyorum. Nakit mi ödemek istiyorsun? Ödemeyeceğim lan. Evet arkadaşlar, şimdi şunu açacağım. Evet. İlk hesabımız Karanlığın Gücü. otuz sekiz karakteri var. Bu benim ana hesabım. Sadece şunlar yok. İnşallah çıkmaz. Zaten çıkmayacak yüzde yüz. Açmaya. Altı yazdı lan! Altı! Aman yıldız güç çıkacağı yüzde yüz. Ne geldi? Darlin'in aks yıldız gücü. Güzel ya. En azından yıldız güç çıktı. Bu arada ben şunu bekliyordum. Nice. Aksesuar çıkabilecek artık Surge'ümün. Yeni hesabıma, ikinci hesabıma gireyim ben. Evet arkadaşlar, geldim. Böyle bir hesap bu, Noob Arif. Evet, gerçekten noob'um. Bunlar yok. Oha. Karakter çıkmıyor. Oğlum Bul amcanın hediyesini almamışım lan. Al lan şunu, Bul amcanın hediyesini. beş yazdı. Çıkmadı. Bunda üç yükseltilecek bir şey var mı? yedi yapmayı seviyorum ben. yedi olsun hepsi. Evet, bir sonraki hesabıma gireyim. Evet arkadaşlar, geldim. Bu hesap Covid on dokuz diye bir hesap. T R Covid on dokuz. Bunda da kupa yolları falan da yok. Bir yok. Yok. Bu hesap da iyi ya. Neyse, açıyoruz. Bul amcanın hediyesini alalım önce. Bu hesaplara pek girmiyorum. Ve bir yine beş yazdı. Oha lan. Kaç, kaç altın mı oldu? Jesse yedi yapalım. Başka hediye yapılacak var mı? Yok. Çık. Evet arkadaşlar, şimdi başka hesabıma giriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi karakteri olmayan bir hesabımıza giriyoruz. Adı karaktersiz çünkü karakteri yok. Hakaret anlamındaki karaktersiz değil bu arada. Çünkü karakteri yok, ne yapayım ya. Hiç karakter çıkmıyordu ama şimdi sende çıktı. Wow, choose çıktı abi ya. Oğlum Sandy'yi max yaptım. Max Sandy mi oldu? Arkadaşlar max Sandy mi oldu? Neyse. Buraya koyalım. Max Sandy'li hesabımızda da açalım.
Ve beş yazıyor. Sen bu hesapta çok bir şey çıkamaz. Çünkü çok güzel bir hesap oldu. Max sendisi var lan bu hesabın. Neyse arkadaşlar, ben bir sonraki hesabıma gireyim. Evet arkadaşlar, şimdiki hesabımız abone ol ismi. Bunların hepsi benim hesaplarım. Evet arkadaşlar, ben bu hesapta şey biriktiriyorum. Kutu biriktiriyorum. Sonra e, toplu kutu açılımı yapacağım. O videoyu izlemeyi unutmayın. Açıyorum. Altı! Allah'ım inşallah yeni karakter. Oğlum! Lan Bron zıplamasını ben ne yapayım ya? Bence Kron zıplaması lazımdı. Allah'ım yarabbim, Bron zıplaması çıktı ya. Ben ne yapayım Bron zıplamasını? Zıplasın adam ya. Evet arkadaşlar, şimdi bir hesap değiştirici olduk. Bir sonraki hesabımıza da gireyim ben. Evet arkadaşlar, girdim bir sonraki bir sonraki hesabımıza da girdim. Adı Lay Lay Lom. Daha çok yeni bir hesap. Dünyanın en yeni hesabı. Neyse ya. Çok da hesap, yeni hesap. Çok da hesap değil ama. Ve Mega Kutu'dan beş yazarken ben. Vah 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 vah. Evet, kayıt daha dört dakika olmuş. Birazcık eski hesabımda, yeni hesabımda kupa kassak. Bu bu arada yeni açtığım bir hesap arkadaşlar. Görevlere bakalım. Görevlere gerek yok. Allah. Tek hesaplaşmada fırtınalı çayırda Colt'la oynayacağım. Bu daha yüz kupa zaten çok ee, önemli bir. Çünkü çok kupa gitmeyeceği yüzde yüz. Mesela adam bak ne yapıyor, gördünüz mü? Üstüne gideceksin ya darling. <laughs> Çünkü oynamayı bilmiyorlar lan. Şöyle kutuları alayım. Adamlar şimdi yüz kupa olduğu için. Evet arkadaşlar. Çok güzel.
Yedi yük oldum arkadaşlar. Kayıtta altı dakika. Şuradan sen de git. Ne yapıyor lan bu? Sen de git. Ve hesaplaşma yazısıyla kazandım. Ve çok güzel. on rütbe daha olmamış bile. Oğlum bunun daha hiç teri yok ki lan. Bir de Brock'la oynuyorum, daha yeni çıktı. Eskiden çok kasıyordum bu hesapla. Bin kupada bir, bir haftalık hesap olmasına rağmen bin kupa yapmıştım. Ne yapıyor lan bunlar? Allah'ım ya Rabbim ya. Evet, ultimi basasım var. Bugün evet öylesim var ya. Öylesim var ya. Evet arkadaşlar, ben şimdi geliyorum. Ben şimdi geliyorum arkadaşlar. Ondan sonra bir durduracağım, tamam mı? Tuvalete gideceğim. Evet arkadaşlar, facecam'i kapatmak zorundayım. Kapatacağım. İstiyorum, kapatmak istiyorum. Kapatmak istiyorum ya. Facecam'i kapatmak istiyorum ya. Face... Evet arkadaşlar, ben bir tuvalete gidip de... Evet arkadaşlar, geldim tuvaletten. Dur facecam'i açayım. Allah'ım facecam kaldı lan, facecam bu. Bari on sekizinci şeye gelelim ya. Hesapladım, güzel oluyor. Jaçki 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 jaçki. Jaçki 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 geliyor. Koştur koştuk koştuk koşun lan. Pende de pendem pende de pendem. Dur ikili birilerini alayım. Neyse. Gel bakalım sen. Adam bir yük oldu lan. Allah Allah, ne oluyor lan? Altı kişi kaldı. Gel lan Edgar. Oynamayı bilmiyor biliyor musunuz? Gel lan. Oğlum ay bir var bir var bir var. Binin güçlü atışı aldı. Selam. <laughs> Oğlum sen beni noob mu sandın lan? Ah! Ha! Sen beni noob mu sandın lan? Bu adam galiba o beş bin, beş bin altı bin kupalarda. Onlar zaten noob. Daha yüz kupalar diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuna bak. Oğlum ben on dokuz bin kupayım lan ana hesabımda. Hiçbir şey bilmeyen. Hiçbir şey bilmeyen noob adam. Böyle olur işte. Ben kutuları toplayayım, sen göreceksin gününü abi ya. Ha. Ha ne haber? Allahu Ekber lan. Nereden çıktın lan sen? Ben patlatırdım biliyor musun sen? Dur biraz da şu. İkisine vurma ayarlı yaptım. Ve bir maçtan kazanacak galiba. yediye yedi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İki pro adam kapışması. İlk defa Lay Lay Lom'da böyle bir şey oluyor lan. Arkadaşlar bence bu videonun şansına. Videonun şansına diyenler like atsın. Videonun şansına olmaya, videonun şansına oh, değildir diyenler de katıl butonuna bassın, tamam mı? Sayımızı bilelim yani. Son şansım. Arkadaşlar bir var ya. Ne yaptın lan? Neyse arkadaşlar elli altı tane geldi. Evet kutu açacağız şimdi bir tane. Hiç çıkmadı arkadaşlar ya. Şunları yükseltelim bari. Neyse arkadaşlar kayıt on bir dakika olmuş galiba. Ben mi yanlış görüyorum? Görüşürüz. Bay bay. Burada bir şey yok lan. Görüşürüz. Le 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 le. Kalp kalbin içinde. Bu arada arkadaşlar e, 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 Pro Pro'ya denk gelmemiz e, e, videonun şansına diyenler e, videonun şansına diyenler like atsın. Videonun şansına değildir diyenler katıl düğmesine bassın. Tamam mı? Görüşürüz. Bay bay. Ben de bur- buradan da buradan görüşürüz.